Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün dişçideyim arkadaşlar. Yine diş tedavime bugün yine tekrardan başlanacak. Şimdi ben içeri gireceğim. Arkadaşlar doktoru bekliyoruz şimdi. Muayene olmak için.
Muayenehane.
Bunların ikisini de çekelim.
Hocam şuradaki dişleri de sızlatıyor ya. Nasıl oluyor? Şunlar.
Sinire baskı yapıyor.
Ya beynime vuruyor, kulağımda sanki böyle bir şey.
Yapar.
Acayip bir ağrı.
Yapar. Yani o dişlere bir şey yapılmadığı sürece geçse bile geri gelir.
Hı. Hocam güçlü bir antibiyotik yok mu böyle tık diye kessin ya.
Yok, öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey yok.
Vallahi ölüyorum ya.
Yani yapar.
Ateşimi de yükseltiyor. Arkadaşlar Atatürk Caddesi'ne doğru ilerliyoruz.
Ne kadar yazmalı?
Arkadaşlar 10 Mart'ta benim doğum günüm. Kendime bir tane küpe bakacağım. Beğenirsem alacağım, beğenmezsem almayacağım arkadaşlar. Kapatayım mı? Arkadaşlar bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Eşim bana böyle bir Dünya Kadınlar Günü'nde böyle bir küpe hediye etti. Ayrıca çarşamba günü de doğum günüm vardı. Yani ikisini de kutlamak amacıyla böyle bir küpe aldı. Ona çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar şimdi biz anneme geçeceğiz. Oradan görümceme, oradan da eve geçeceğiz. İnşallah görüşürüz. Arkadaşlar biz dişçiden çıktık. Size şimdi Enver bin Hamit Camisi'ni göstereyim. Çarşı merkezde, Osmaniye'de. Burası arkadaşlar Osmaniye'nin tam merkezinde. Osmaniye'nin orta kısmında herkesin uğrak yeri. Çarşıya çıkanlar, eve yetişemeyenler, namazını geçirmek istemeyen insanlar buraya geliyor, namazını kılıyor. Burada da yine arkadaşlar diş hekimleri var. Kebap taksi durakları var arkadaşlar. Burası Osmaniye'nin en işlek caddesi. Hangi tarafa gidelim? Aşağı mı?
Şimdi biz görümceme geldik.
Tekrar et bence.
Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi biz görümceye geldik. Görümcenin tavşanlarını göstereyim size arkadaşlar.
Gel gel. Bak bak bak.
Ay şunlara bak. Emel, bunlar ne kadarlık biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Çifti 60 liraya almış.
Kapıyı kapat bence anne.
60 liraya almış bizim oğlan.
60 lira mı?
Aha, çifti.
Ha, iyi. Nereden aldınız?
Çarşıda.
Ha, çok güzel.
Ay.
Arkadaşlar ben tavşanları çok seviyorum. Dokunamıyorum fazla ama yine de seviyorum.
Gel gel.
Bizim de daha önceden vardı arkadaşlar.
Aman dışarı. Dışarı gitmesinler.
Anne kapı.
Bir mi geçti?
Gel gel. Ay.
Arkadaşlar burası Osmaniye. Yine aynı şehirde oturuyoruz biz görümcemle. Buraya da sebze ekmişler. Onları yayılsın diye galiba bıraktı. Hem de biz görelim diye. Arkadaşlar size farklı bir vlog çekiyorum yine. Böyle tavşanları gösteriyorum. Bazen kedileri gösteriyorum. Bazen tavşanları.
Gel gel. Ay
Çok
Elini
ay ay.
güzel.
alabilirsin anne.
Kaçtı.
Ay evet.
Al al onu al.
Veya bir daha kapıda.
Minik bir şey.
Arkadaşlar o kadar tatlı ki. Ay inanmıyorum ya. <laughs> Ay çok tatlı. Çok değişik bir duygu arkadaşlar.
Bak bak nane yiyor. Bak gel sen bak yiyor.
Ay evet, nane yiyor arkadaşlar. Burada da yeşil soğan var yine.
Yemişler hep.
Keçileriniz nerede?
Keçilerimizi sattılar.
Ha, onlar satılmış.
Keçiler kalmadı.
Hı.
Gel.
Arkadaşlar o kadar güzel ki. Ben bunun ismini koyuyorum. Buna Pamuk koyuyorum. Öbürüne de Karam koyuyorum arkadaşlar. İsim olarak bunları taktım. Arkadaşlar ayaklarının üzerine duruyor. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım çok güzel şeyler yaratıyor ya Rabbim.
Anne bak onu alabilirsin bak o senin gibi esmer.
He? <laughs>
Ay. Gel gel.
Arkadaşlar ben geri geçeceğim.
Dur şunları içeri bırak da gel gel. Gel bakayım gel gel gel.
Koyma koyma Sibel.
Anam koyak koyak kedi kapar Yasemin.
Ha?
Hanım kedi kaptı yine götürüyor ya sen.
Kedi kapar. Gel gel.
Şu kızları yine kaptı. Hemen kötüyü niye ettin şu mu?
Cücüğüm cücüğüm. Ha orada yanında tasın içinde.
Aha burada.
Gel kızım gel gel gel.
Onu da ben koyayım. Onu da ben koyayım.
Tut bakayım hadi tutabilirsin.
Şunu tak.
Düşürme ama.
Hemen şunu tak. Çıkmasın. Arkadaşlar bunu da ben tutuyorum. Böyle. Hemen yerine, evine bırakıyorum. Ay çok değişik bir duygu ya Rabbim.
Gel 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 gel.
Cansu şuradan bir gösterseydik keşke.
Gördü zaten.
Gösterdin mi şimdi?
Heh, bak ya sen şey Cansu.
Hı. Görünüyor.
Tamam.
Gel gel.
Fiyatı da uygunmuş arkadaşlar. Çocuklarınızı almak istiyorsanız böyle geniş yeriniz varsa alın, besleyin. Arkadaşlar biz Osmaniye'de böyle size göstereyim. Böyle fıstık alırız çuvallarla. Böyle fıstıkları şu şekilde. Yer fıstığıyla ünlü Osmaniye biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde.
Namaz kılacak hanım abi.
Şu şekilde kırıyoruz.
Namaz kılacak.
Emel nasıl kırdığını bir daha gösterir misin canım? Arkadaşlar burada da görümcemin arkadaşı Sibel var, komşusu.
Allah aşkına.
Beraber imece usulüyle birbirine yardım ederek de fıstık kırıyorlar.
Biraz yorucu arkadaşlar tabii, değil mi?
Hı hı. Evet, ellerimiz çatlıyor.
Parmaklarınız acıyor. Evet, genelde arkadaşlar burada ev hanımları böyle evde yeri geniş olanlar böyle haralla alıyorsunuz değil mi?
Evet, herhalde bak orada.
Çuvalla, haralla, çuvalla fıstığı alıyorlar arkadaşlar.
Bir araba orada.
Böyle bidonlara koyuyorlar, leğenlere kırıyorlar. Şurayı da göstereceğim Su. Haralı da göstersene Cansu.
Gel göster.
Arkadaşlar dediğim gibi böyle fıstıklar bu şekilde harallarla, çuvallarla görünüyor mu Cansu?
Hı hı.
Şu şekilde arkadaşlar göstereyim size. Burada da var arkadaşlar. Haral dediğim de bu. Cansucuğum gelir misin? Arkadaşlar haral dediğim de bu. Böyle büyük çuvallarla. Çuvalların büyüğüne biz haral diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Şurada da arkadaşlar çiçekler var. Onları da size göstereyim. Burada da var yine çiçekler. İsimlerini bilmiyorum. Burada. Cansucuğum gel. Arkadaşlar burası görümcemin eltisinin evi. Evleri böyle karşılıklı. Kapılar, şeyler birbirine yakın. Burada yine çiçekler. Sümbül müydü şey? Emel, bunlar sümbül mü?
Ondan sonra böyle bak penceresi de var.
Arkadaşlar bunlar sümbülmüş. Bu mor olan, bu pembe. Bu yine pembe, açık pembe. Bunlar yine mor lila. Burada da yine arkadaşlar değişik çiçekler var. İsimlerini bilmiyorum açıkçası. Biz buna bebe çiçeği ya da küpeli diyoruz. Böyle bir çiçek. Yine bu da aynı şekilde. Bunun da ismini bilmiyorum arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde görüyorsunuz. Burada da yine değişik renkleri var. Burada da cam güzeli diyoruz biz. Cam güzeli çiçeği var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Burada da var. Size göstereyim. Burada da aloe veralar var. Göstereyim arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Yengenin şeyiz.
Ha biliyorum.
Biliyor musun? Çiçeklerin isimlerini biliyor musun?
Yok, sadece şu pencerede iki tane var, onları ben almıştım, onları biliyorum.
İsmi ne?
Herhalde menekşe şuradakiler.
Menekşe, tamam.
Evet.
Arkadaşlar yine burada çiçekler var. Yine bu bebe çiçeği. Burada da yine farklı çiçekler. Burada yine asma ağacı arkadaşlar, böyle yol boyunca böyle evler birbirine yakın. Osmaniye'nin askeriye üstü diyorlar arkadaşlar buralara. Size şöyle bir göstereyim. Cansucuğum gel.
Sizin orada yok mu çiçek falan?
Ben YouTube çekiyor muyum?
Ha. Bunları...
Arkadaşlar burada da yine sen ismini tanıtır mısın kendini?
Hayır.
Ekrana çıkmak ister misin?
<laughs> Yok.
O zaman sesinle sadece.
Ama indirebilirim.
Olur.
Sizin için. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama.
Arkadaşlar böyle çok güzel bir sarı bir çiçek. Annene anneler günü için mi almıştın yoksa? Kadınlar günü için mi aldın?
Aynen. Anneler Günü içinde.
Yani ben zaten gençlerin gerçekten böyle duyarlı, ince olduğunu biliyorum. O yüzden bunu göstermek istedim. Burada da yine arkadaşlar farklı çiçekler. İki tane pembe çiçek. İsimlerini bilmiyoruz. Şunu koyabilir misin canım? Arkadaşlar böyle gençlere ihtiyacımız var. Bugün de 8 Mart. 8 Mart'la ilgili konuşma yapabilir misin?
Dünya Kadınlar Günü.
Evet.
Öncelikle sizin annemin, yengemin günü kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
İnşallah mutlu bir şekilde devam eder ömrünüz hayatı.
Amin. İnşallah sana da böyle güzel, vicdanlı, merhametli, sevgili, saygılı bir insan nasip eder.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Genç olduğun için söyledim. Arkadaşlar ben bu videomu burada sonlandırıyorum. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.